Sibel Hanım.
Çekil. Fazla kalmayacağım. Eşyalarımı almaya geldim.
Eşyalarını mı?
Onur gelmedi mi?
Yok. Beyefendi bu saatte gelmez.
Hı. Mümtaz Bey?
Dışarıdalar. Sorgu memuru gibi.
Can? O gelmedi mi daha?
Yok Sibel Hanım. Etüdü var bugün, okuldalar.
Hı hı, tabii. İyi. Sen git. Geçen günden kalma birkaç eşyam var yukarıda. Parfümüm, nemlendiricim falan. Onları getir. Ben burada bekliyorum.
Tabii efendim. Memnuniyetle.
Daha aramamışlar belli.
Niye gelmiş bu sarı çıyan yine?
Ay bumerang gibi kadın. Atıyorsun geri geliyor.
Neyi kaldıysa peşine düşmüş yüzsüz.
Ben bir Altan'a bakıp geliyorum.
Koş koş, geç kaldım. Tövbe tövbe.
Ne yaptın?
Bence çok güzel oldu. Sen dur, sen daha dur. Başka nesi var şu sarı çıyanın? Heh! Parfüm. Zevksiz. Zevksiz, zevksiz.
Ya Altan yapmasana. Papaz edeceksin beni bu kadınla.
Olsun, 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 olsun. Eşyalarınızı topladım efendim. Dışarıda kapının önünde.
İyi. Git bana bir meyve suyu sık.
Efendim maalesef meyve sıkacağı bozuldu.
Elinle sık o zaman.
Yo, sıkamam. Bileğimi incittim de dün.
Şükran sıksın.
Şükran odaları temizliyor.
Asuman sıksın o zaman Altan. Delirtme beni.
Değilsin sanki.
Efendim?
Yok efendim. Getiriyorum. Zıkkımın kökünü iç, kökünü.
Yavaştan yemek dur.
Ay sana da zahmet oluyor Altan.
Aman ne olacak canım?
Ben de bir bardak alabilir miyim Altan Bey?
Tabii matmazel.
Ama size sonra ayrı.
Yıkamadın mı sen onu?
Aa, unutmuşum bak.
Umarım Sibel Hanım yemeğe kalmaz.
Gidemedi vallahi gidemedi. Kurtulamadık. Ay bu başka birini bulsun. Anca o zaman kurtuluruz biz.
De haydi kim ne edecek onu? Ciğer bağlasa buduna, kedi düşmez ardına.
Efendim?
Fransız kaldı yazık.
Ya o kadar da değil ama şimdi. Güzel kadın Allah için.
İnsanın içi güzel olacak, içi içi. Hadi, hadi.
Hayır Onur gelmedi. Dikkat çekmeyeyim diye ben geldim. Ne bileyim Burcu. Senin adamlar da aramadılar daha. Haber yok yani. Tamam sonra konuşuruz. Aa! Ay ne yaptın? Mahvettin elbisemi.
Ama sizin elinizdeydi Sibel Hanım.
Ay yapma Altan ya. Yapma lütfen. Hem suçlusun hem güçlü.
Peçeteyle silelim.
Ya ay bırak. Ay bırak lütfen ya. Üf, üstümü değiştireceğim. Git bana Şükran'ı gönder. Of ya, of of.
Yok, gitmeyecek bu.